Merhaba, ben Neşe Merdinler, kognitif nörobilim ve nöropsikoloji uzmanıyım. Yönetim danışmanlığı, kurumsal eğitmenlik ve lider koçluğu yapıyorum. iki bin on sekizden bu yana kurucusu olduğum Mindcraft by Neşe Merdinler markam altında nörobilimin liderlik ve insan kaynakları alanındaki entegrasyonu üzerine çalışıyorum ve danışmanlık veriyorum. Mottom, beyin dostu liderler, ekipler ve kültürler yaratmak. Bugün hep birlikte liderlik süreçlerimizin arkasındaki beynimizin çalışma dinamiklerini anlamamıza olanak veren ve bir yönetim bilimi olan nöroliderlik üzerine konuşuyor olacağız. Liderlik Akademisi faaliyetlerimiz altında liderlik gelişim programı olarak sunduğumuz bu kavramın neden yeni çağın liderliği olarak anıldığına da bakıyor olacağız. Önce dünya tarihi açısından liderlik ve güç ilişkisinin nasıl değiştiğine bakalım. Ardından nöroliderlik kavramının güç ile nasıl bir ilişkisi olduğunu inceleyelim. İnsan ihtiyaçlarının ustalık üzerinden el ile üretildiği bin yedi yüzlerdeki zanaatkarlık dönemi, buharlı makinaların ortaya çıkması ve endüstri devriminin başlaması ile bin sekiz yüzlerin başında sona erdi. Endüstri bir sıfır olarak adlandırdığımız bu devrede makinayı bulabilen ve üretebilen pazarı kontrol ediyordu ve kontrol eşittir güçtü. bin sekiz yüz ellilerde üretebilme sorunu bitti ve Endüstri iki sıfır dediğimiz devreye geçildi. Makineleşme ve teknoloji sorunu bitti. Pazar liderliği için üretimde ve kalitede farklılaşma gerekliliği ön plana çıktı. Bu devre güç kavramını farklılaşma eşittir güç olarak tanımladı. bin dokuz yüz kırk beşlere ve Endüstri üç sıfır olarak tanımladığımız devreye geldiğimizde ise üretime teknoloji ve otomasyonun dahil olması ile birlikte yeni bir süreç başladı. Üretim artık daha seri ve daha verimliydi. Ancak bundan çok daha önemlisi üretilecek malın tasarımı her şeyden daha ön plandaydı. Şirketlerdeki mühendislerden liderlere kadar herkes tasarım odaklı düşünmek ve kullanıcı ihtiyacına yönelik bir liderlik anlayışı benimsemek zorundaydı ve bu devre inovasyon eşittir güç kavramı ile karşımıza çıktı. Endüstri devrimi süresince liderlik kavramı üstten aşağı direktif bir otorite anlayışı ile yürüdü. Lider herkesten fazla organizasyon ve pazar bilgisine sahip olmalıydı. Bu ben bilirim liderliğinin sistematik işleyiş ve katı kurallarla örülü bir yönetim anlayışı hakimdi. Aşırı analiz yapan, geri bildirim almayan, vermeyen, öz kaynak ve yatırımların geri dönüşüne odaklı bir finansal yönetim liderliği modeli vardı. Algı yönetimi ve dolayısıyla halkla ilişkiler çok önemli bir kavramdı. Bu dönemde kurumsal eğitim politikaları içinde liderin yönetimsel becerilerine odaklanıldı. Durumsal liderlik, performans yönetimi, liderlik boru hattı ve karmaşıklık tasarımı için gereken yedi katman kavramı endüstri devrimi süresince odaklanılan eğitim alanlarıydı. bin dokuz yüz doksanlı yıllara geldiğimizde ise yepyeni bir dünyaya, enformasyon çağına ve Endüstri dört sıfıra evriliyorduk. Sahnede artık Netscape ve internet vardı. Bu dönem sermaye, pazar ve üretimde büyümeyi baştan tanımladı. Liderlik artık bir vizyonerliğe dönüşmüştü. İnsan odaklı, cesur ve biz biliyoruz anlayışlı bir liderlik anlayışı ortaya çıktı ve liderlik tarihinde ilk kez sistematik geri bildirim tek yönlü olarak uygulanmaya başlandı. Bilgi çağında liderlerimize sadece delegasyon, proje yönetimi, kaynak tahsisi, sermaye yönetimi ve verimli takım toplantıları gibi gereken yönetimsel becerileri öğretmeye başladık. Lider koçluğu ve Grow modeli ile bu dönemde tanıştık. üç yüz altmış derece liderlik araçları, dışarıdan nasıl görüldüğümüz yaklaşımını yeni bir anlayışı açmak için seçilen araç oldu. Hiyerarşik düşünce biçimleri için çok zorlayıcı olan Robert Greenleaf'in hizmetkar liderlik kavramı bu dönemde ortaya çıktı. Ancak enformasyon çağında tüm bunların dışında bilim dünyasında liderlik süreçlerini de etkileyecek olağanüstü gelişmeler oluyordu. Beyin görüntüleme tekniklerinde ve kuantum fiziğindeki gelişmeler insan beyninin davranış ile olan ilişkisini ortaya koyuyor ve liderlik alanına bu anlamda farklı bir ışık tutmaya başlıyordu. Nörobilim artık insanı anlatan yeni bilimin adıydı. iki binlerden itibaren tüm bu gelişmeler sanayi çağının yüz elli yıllık hükümranlığının üzerine gelen ve yaklaşık yirmi beş yıl süren bilgi çağından sonra yeni bir çağ yarattı. Bu çağın adı yaratıcılık çağı idi. Nörobilimden elde edilen beynin işleyiş algoritması, nöroliderlik ve yapay zekanın temellerini attı. Teknolojideki gelişmeler üretim ve liderlik süreçlerine adapte edildi. Sürdürülebilirlik tüm şirketlerin ana stratejisi oldu. Varlık yönetimi ve bilgiye erişim dışında değer yaratmak için üçüncü bir unsur gerekliydi ve bu unsur yaratıcılık varlığı idi. Bu çağ organizasyonların yaratıcı, çevik ve cesur olmasını gerektiriyordu. Herkesin lider olabileceği gerçekliğine geçildi ama artık özellikle yaratıcı olan kimse lider oydu. Artık kalabalıkların bilgeliği esas unsurdu. İşte yaratıcılık çağının liderlik modeli, beyin algoritması odaklı ve düşleme cesareti olan, kim biliyor sorusunu sorabilen ve her yöne geri bildirim alıp verebilen bir liderlik modeli oldu. Bu modelin adı nöroliderlikti. Peki nedir bu nöroliderlik? Gelin beraber bakalım. Nöroliderlik, insan beyni ve sinir sistemini inceleyen, nörobilim ve tıp dünyasındaki gelişmelere bağlı olarak elde edilen bulguların liderlik kalitesi ve gelişim alanına uygulanmasını sağlayan bir yönetim bilimi. Mindcraft olarak kurumsal dünyada liderlik gelişim ve koçluk programı olarak uyguladığımız bir eğitim. İnsan beyni ile ilgili elde edilen bulgular, beynimizin bir tehdit ve ödül sistemi arasında çalıştığını, bu tehdit-ödül ilişkisinin ihtiyaçlarımız ve isteklerimize ulaşma deneyimi ile ilgili olduğunu ortaya koydu. Ancak denklem bu kadar basit değil. Her birimizin beyninin neyi tehdit, neyi ödül olarak kabul ettiği gerçeğinin arkasında biliş dediğimiz ve büyük çoğunluğu bilinçaltımızdan gelen bir veri bütünü yatar. Şimdi bu bilgiye, Liderlik açısından bakacak olursak, liderin bilişsel yapısının tüm liderlik deneyimleriyle ilişkili olduğunu artık biliyoruz. Nöroliderlik, liderin dış dünyası ile iç dünyası arasında arayüz teşkil eden biliş sistemine odaklanır ve sinir sisteminin dış uyaranlara verdiği fizyolojik ve davranışsal cevaplarla ilgilenir. Çünkü bu akışın tamamı liderin performans, işbirliği ve organizasyon yönetimi, inovasyon, çeviklik, değişim ve kültür yönetimi gibi alanlarına yansır. Peki, nöroliderlik eğitim programlarımız lider bilişi ve sinir sistemi ile ilgilenirken hangi alanlar üzerinden bunu yapıyor? Öncelikle ilk odak noktası liderin karar verme ve problem çözme biçimleri. Nöroliderlik, liderlerin karar alma ve problem çözme biçimlerinin arkasında beynin tehdit ve ödül sistemleri mekanizmasını arar. Bu mekanizmanın işleyişini analiz ederek liderlik alanına ve kurumsal performansa etkin düzeyde katkı sağlayacak biçimde dönüştürür. Lider beyni tehdidi en aza indirecek ve ödülü en üst düzeye çıkaracak bir mekanizma ile çalışır. Bu nedenle karar verme ve problem çözme süreçlerinde bilinç dışı devrededir ve tehditten kaçınma ve ödülü maksimize etme eğilimi vardır. Örneğin mükemmelliyetçilik böyle bir savunma mekanizmasıdır. Burada ilgi çekici bir hikaye var. Amerikalı yazar Brené Brown, geçtiğimiz yıllarda katıldığı bir televizyon programında liderlerin karar alma ve problem çözme tekniklerinde mükemmelliyetçilik kıskacından bahsediyor ve diyor ki, bir şeyi iyi yapmak istemekle mükemmel yapmak istemek arasındaki fark, iyi yapmayı istemenin kendimizin en iyi versiyonuna ulaşmak ile ilgili olduğunu, dozu kaçmış mükemmelliyetçiliğin ise başkalarının bizim ile ilgili ne düşündüğünü önemsemek olduğunu ifade etmiştir. İşte nöroliderlik tam da bu kısımla ilgilenir. Nöroliderliğin ikinci odak alanı liderin düşünce ve duygu sisteminin regülasyonudur. Şimdi birlikte bir senaryo hayali kuralım. Bir sabah içsel olarak iyi hissetmediğiniz bir durumda işe geldiniz. Akşamüstü yönetim kurulu toplantısına hazırlanıyorsunuz. İlgili yardımcılarınızdan toplantı için hazırlanmış olan sunumları istiyorsunuz. Fakat o da ne? I T bölümünün başındaki ekip arkadaşınız bir hacklenme ile karşı karşıya olduğunuzu ve serverdaki dosyaların bir kısmının ulaşılamaz olduğunu ifade ediyor. Olabildiğince yeni sunumları organize eden ekibiniz sizin için koşturuyor. Yönetim kurulu toplantısına girdiğinizde yıl sonu itibariyle toplam beş milyon T L'lik bir maaş kesintisine ihtiyaç olduğunu, ya sizi ya da proje yönetimi departmanınızı işten çıkaracaklarını beyan ediyor ve seçimi de sizin yapmanızı istiyorlar. Ne gün değil mi? Sinir sistemi uyaran bombardımanı altında. Artık çok gerginsiniz. Ama tepkisel olmadan ne yapacağınızı bulmaya çalışıyorsunuz. Tam bir hayatta kalma ve stratejik düşünme anı. İşte bu nokta bir nöroliderliğe geçiş noktasıdır.
Kendi düşünce ve duygularımızı dışarıdan izleyebilmek, adeta başka birinin yaptığı bir şeymiş gibi dile getirebilmek, kendi zihnimizin dışında bir konum alabilmek ve iç dünyamızı keşfetmek için öz iletişim alanıdır ve tekniklerini nöroliderlik verir. Beynin bu aktivitesi sinir sisteminin tamamında, yani bedende de etki yarattığı için kendimizi regüle etme süreci nörobilimin tanımladığı bir takım bedensel çalışmalarla da yapılır. Dolayısıyla nöroliderlik bir beyin-beden ve beden-beyin aksı çalışmasıdır. Nöroliderliğin üçüncü odak alanı liderin başkaları ile birlikte çalışma ve etki yaratma şeklidir. Bunun olabilmesi için liderin önce kendi iç sisteminden başlayarak insanın nörobiyolojik ve nöropsikolojik işleyiş mekanizmasını en ince detaylarıyla tanıması gerekir. Bu da beynin duygusal, tepkisel, mantık organizasyonunu etkin biçimde anlamak ile mümkündür. Bir kere bu süreci tamamladıktan sonra liderin almış olduğu bilgileri pratiğe dökerek organizasyonel işleyiş içinde önemli performans artışı ve sürdürülebilir sonuçlar yakalaması mümkündür. Nöroliderlik bu anlamda hem teorik hem pratik uygulamalar sunmaktadır. Duygusal beyin, yani limbik beyin ile işleyen liderin yatay ya da dikey bir organizasyonda işbirliği gösteren ve etki yaratan bir liderlik oluşu ortaya koyması mümkün olmaz. Çünkü duygusal beyin liderin hayatta ve ayakta kalabilmesiyle ilgilenir. Algıyı çarpıtan ve liderlik davranışlarını sabote eden bu beyin işleyişinden yaratıcı ve işbirlikçi bir beyin işleyişine nasıl geçileceğini nöroliderlik aracılığı ile liderlere aktarmakta ve uygulamaktayız. iki bin on beş yılında uluslararası bir şirketin genel müdür yardımcısı olan Funda adında bir arkadaşım bir sabah bir üst yönetim toplantısı için sunum hazırlıyor. Genel müdürü yanına gelip ekranına bakıyor ve bir detaya takılıp yaklaşık yirmi dakika Funda'ya bağırıyor. Buradaki hikayede suç ve suçlu arama odağının dışına çıkıp meselenin genel müdürün sinir sistemi tepkisi ve Funda'nın tehdit algısı ile hata yapmış olması olduğunu idrak edersek, başkalarıyla birlikte çalışma ve etki yaratma şeklimizin bir sinir sistemi regülasyonu gerektirdiği aşikardır. Çünkü insanoğlunun en derin sinir sistemi hikayeleri başkalarıyla birlikte çalışır ve etkileşirken ortaya çıkar. Nöroliderliğin dördüncü odak alanı ise değişime adapte olma ve değişimi yönetme sürecidir. Nöroliderlik, değişimi beyin ve sinir sistemindeki alışkanlıkları kırmak ve yeni bir alışkanlık edinmek olarak tanımlar. Bu geçiş beyin için tehdit içerir ve bu sebeple hem liderleri hem organizasyondaki insan kaynağını mantıklı senaryo kurma ve harekete geçme anlamında zorlar. Değişimin kaçınılmaz olduğu durumlar karşısında hedef, liderden başlayarak değişime olan direnci ve bilişsel kaçınma tepkilerini tespit edebilmek ve dönüştürmek olmalıdır. Böylelikle bilinçli karar almak, uyumluluğu ve esnekliği arttırmak ve değişime adapte olmak için gereken tüm operasyonel süreçleri kolaylaştırmak mümkün olur. Değişime uyum sağlamak için şirket, lider, ekip akışında neden-sonuç ilişkisini anlamak karmaşık bir alandır. Ancak nöroliderlik bize bu yeteneği verir, doğru teknik ve uygulamalarla destekler. Değerli liderlerimiz, değerli izleyicilerimiz, beynimiz hem liderlik işleyişimizin hem de hayatımızın kumandasını da elinde tutan çok güçlü bir kılavuz. Onun karmaşık dünyasına yola çıkmak, liderlik deneyimlerimizin arzu ettiğimiz noktalara evrilmesini sağlamak için çok elzem. Çünkü artık hepimize mekanikleşmiş bir liderlik anlayışının dışına çıkmanın işaret edildiği bir zaman dilimi ve gerçekliğin içinde yaşıyoruz. İnsanlık tarihinde çığır açan gelişmelerin başında yer almış tüm liderlere bakarsak, hepsinde ortak olan en önemli özelliğin inanç kalıplarının, bildiklerinin, öğretildiklerinin, toplumsal dayatmaların ve korkuların ötesine geçme ivmesi veren ve kendi sınırlarını baş aşağı etmiş olmalarını sağlayan bireysel devrimin cesaretini göreceğiz. Lider ancak kendi içine bakma cesareti gösterdiğinde yönettiği dünyanın da yaşadığı deneyim evrilir ve bambaşka bir gerçeklik yaratılır. Nöroliderlik işte bu yolculuğun adıdır. Siz de bu konuda bizimle çalışmak isterseniz bir araya gelip birlikte nasıl beyin dostu liderler, ekipler ve kültürler yaratabileceğimizi konuşabiliriz. Hepinize beyin ve kalp dostu bir dünya diliyorum. Görüşmek üzere.